Mecburen senin canını yakacağız Fiko.
Aha! Pala. Duydun değil mi? Alenen beni tehdit etti. Canını yakacağım dedi. Şikayetçiyim memur bey. Zabıt tutun.
Sensin ulan memur bey. Ne memur bey? Ben başkomiserim.
Olsun. Ben yine de şikayetçiyim başkomiser beyefendi. Lütfen zabıt tutun. O benim canımı acıtırsa sen de onun canını acıt pala. Ya kanka değil mi şurada ya? Bir benim tarafımı tutsan.
Ya acıtsın Fiko. Ne olacak ki? Ben acıya dayanıklı adamımdır. Ne acılar tadarım. Ne biberler yutarım. Bana bir şey olmaz. Bu alemde acıya benden daha dayanıklısı yoktur. Adana'da acı yeme turnuvalarında ne kupalarım ne birinciliklerim var. Kimse benim bileğimi bükemez Fiko. Dilimi yakamaz. Ben acıtırım. Ben yakarım.
Sen yakarsın.
Ben yakarım.
Kimse senden daha acı yiyemez.
En acı ben yerim Fiko.
Vay.
Bu tim başına dert olur klik klak. Rutin suçlara sert olur eyvah. Peşimde yine birkaç adamla, burası İstanbul ama memleket Adana. Rutin başına dert olur klik klak. Rutin suçlara sert olur eyvah. Peşimde yine birkaç adamla, burası İstanbul ama memleket Adana. Vatanı canınla kurtar, atanı böyle tanı. Atın üstünde değil kimse, ceplerde silahı. Sokaklarda zor bir yaşam, para için savaş. Tecavüz boy gösterir yeri eski bir inşa. Herkes ortak suça, düşünceler kötü niyetli. Birkaç kişi kaldı kalbinde iyi niyeti. Mesafe uzak, kalpler yine de doğuda. Maraz Ali Yavuz Tim hazır, memleket Adana. Eşkali belirsiz teröristten mi korkacağız? En kral mekanlarda namımızı salacağız. Farklı vakalarda yine biz olacağız. İbret alsın ahali, hepsini sallandıracağız. Hikayeler biraz komik, yaklaşımım hafif. Elimizden kaçamaz köpek çünkü biziz atik. Mücadele günü bugün, yerimiz yurdumuz belli. İstanbul böyle kapışma görmedi. Boom! Bu tim başına dert olur klik klak. Rutin suçlara sert olur eyvah. Peşimde yine birkaç adamla, burası İstanbul ama memleket Adana. Boom! Bu tim başına dert olur klik klak. Rutin suçlara sert olur eyvah. Peşimde yine birkaç adamla, burası İstanbul ama memleket Adana. Yine bir vukuat, bu son değildi. Her yerde siren sesi var, bu ilk değil ki.
Üstlerine yürürken korkaklar kaçıp gitti yere düşene kadar. Birçoğu da indi, sabret. Birazdan orada oluruz, telaşa gerek yok moruk, elbet ki buluruz bir ara çayını içeriz, düşerse yolumuz kırılır. Bize silah doğrultan o pis kolunu. Hata yok bu işe senelerimi vermişken, nasıl bırakırım bu doğru yolu seçmişken. Koşturmaca bol bizim meslekte eğlenirken, sorular cevapsız kalır terler akarken. Korkmam asla kuyruğumu kıstırıp gitmem, bıyığımı vururum agalar kılı sevmem. Birlikten güç doğar adamlarımla birlikte, herkes uyurken biz sabahlarız gene. Boom. Rutin başına dert olur klikler, rutin suçlara sert olur eyvah. Peşimde yine birkaç adamla, burası İstanbul ama memleket Adana. Boom. Rutin başına dert olur klikler, rutin suçlara sert olur eyvah. Peşimde yine birkaç adamla, burası İstanbul ama memleket Adana. Boom. Rutin başına dert olur dert olur, rutin suçlara sert olur sert olur. Peşimde yine birkaç adamla, burası İstanbul ama memleket Adana. Boom. Rutin başına dert olur klikler, rutin suçlara sert olur eyvah. Peşimde yine birkaç adamla, burası İstanbul ama memleket Adana. Boom.